Herkese bir yoğunlaş, enerjini gönder lütfen. Zamansız bir zamana niyet alıyorum. Oo, kartlar çok fırladı, almayacağım. Seni düşünen, seninle iletişim kurmak isteyen ya da bir şekilde senden bir hamle bekleyen kişi nasıl birisi? Bir bak bakalım, burayla bütünleşeceğin, aklına gelen birisi olacak mı? Stalklayan birisi ya da senin de stalkladığın birisi olabilir bu arada, bilgin olsun. Biraz krizli birisi, biraz belki yalana dolana, spekülatif yatırımlara, belki işte zararlı maddelere, belli bağımlılıklara düşkün biri olabilir. Ailevi belli bir bağı, koparamadığı bir e, sorumluluğu, bir zinciri olabilir bu kişinin. Ama maddi gücü yerinde ya da güçlü olmayı seven birisi. Belki ailesi kalabalık ya da ailesinden gelen maddi güçle bir şeyler yapan biri olabilir. Aileyle iş yapan biri olabilir, ailesinin işini devam ettiren biri olabilir, olmak zorunda değil. Ama aslında böyle hani tamamlanma duygusuna önem veren, birlik beraberlik hissini seven ama bir o kadar da sorumluluktan kaçan, eğlenmek, gülmek, sosyalleşmek, arkadaş çevresine çok düşkün olan biri. Bir taraftan aslında maddi konularda sağlamcı, yani böyle mükemmelliyetçi ve bir şeyleri tek tek hesaplayarak ilerleyen bir karakter olabilir. Ya çok cimridir burası ya da çok güzel parayı yönetiyor olabilir. Burç olarak bakarsak Oğlak, Başak, Koç, Aslan, Yengeç, Akrep, Balık gelmiş. Ama tabii ki herkese, yani sadece Güneş burcu olarak düşünmeyin. Belki ayında var, belki Venüs'ünde, Mars'ında var kişinin. Bu da olabilir. Aslında duygusal anlamda karşı tarafı çok güzel cezbedebilecek özelliklere sahip. Çok güzel, böyle ilk etapta hani böyle havalara uçuran, müthiş böyle Don Juan tavırlar sergileyebilen birisi. Ama dediğim gibi bazı bağımlılıkları, bazı hmm, bir dakika şuradan da bakacağım. Problemleri söz konusu gibi bu kişinin. Yani ya çok çevreye göre yaşıyor, çevreden etkileniyor. Kendi içinde çektiği acıları aslında kimseye belli etmeyi istemeyen bir kişi ama şu an acı çeken de bir aslında. Ee, dışarıya belki soğuk gözüken ya da hep böyle soğuk mesafeli bir tavrı olan birisi ama hep bir şekilde de böyle bir araştırma içerisinde. Yani karşısındaki insanların hayatını olsun, karakterini olsun hep böyle araştırıyor ya da meraklı bir karakter olabilir. Ee, gece hayatına düşkün olabilir ya da eğlenceye düşkün olabilir. Ee, aksiyon almadan önce hep bir şeyleri düşünen, böyle hani kılı kırk yaran bir karakter. Bir taraftan sanata, sanatın herhangi bir dalına bir yeteneği olabilir. Güzel dans ediyor ya da resim yapıyor vesaire olabilir. Böyle bir kişinin seni düşündüğünü, senden bir haber beklediğini ya da seninle iletişime geçmeye çalıştığını söyleyebiliriz. Aldık, kabul ettik. Yorumlarda buluşalım. Var mı böyle bir aklınıza gelen kişi? Görüşmek üzere.